Elif Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bugün Oracle'dan İnsan Kaynakları Çözüm Yöneticisi Elif Karagöz'le birlikteyiz. Kendisiyle keyifli bir söyleşi yapacağız. Aslında ben ilk olarak şöyle başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi COVID-19 salgını aslında daha önce benzerini görmediğimiz bir deneyim yaşattı bize ve yaşatmaya da devam ediyor. Bu süreç aynı zamanda en stresli dönemlerden biri olarak da kabul ediliyor. Gerek Türkiye'de gerek dünyada. Pek çoğumuz uzaktan çalışma modellerinde bir verim yarattığımızı düşünüyoruz ama aynı zamanda ruh sağlığı noktasında da kritik bir süreçten geçiyoruz diye düşünüyorum ben. Sizin de tam olarak bu noktada bir araştırmanız var. Aslında bugün biz bunu konuşacağız. Dünyanın dört bir yanından insanlar pandemi nedeniyle artan depresyon vakalarıyla mücadele ediyor. Ve burada da yaklaşımları desteği de teknolojiden almaktan yana. Bu da aslında enteresan bir bulgu. Ben bu anlamda ilk sorumla başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle sorayım, bu araştırmanın detayları AI@Work araştırması, Oracle'ın yaptığı bir araştırma. Bundan biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Sonrasında da özellikle pandemi sürecinin çalışanlar üzerindeki etkileriyle ilgili ne tür sonuçlar elde ettiniz? Biraz bunu öğrenmek istiyorum sizden.
Teşekkür ederim Derya Hanım. Bu araştırmamız aynen söylediğiniz gibi pandemi süreci içerisinden geçtiğimiz süreçte teknoloji nasıl destek oluyor? Çünkü herkes bir uyumlanma süreci içerisinde uzaktan çalışmaya uyumlanmaya çalışıyoruz. Keza aynı şekilde bireysel yaşantımızdaki değişikliklere de uyum sağlamaya çalışıyoruz. Biz de Workplace Intelligence Amerika menşeli bir insan kaynakları danışmanlık ve araştırma şirketiyle ortak bir şekilde 11 ülkeden 12 bin çalışanın katılımıyla küresel bir iş gücü araştırması yaptık. Amacımız da aynen bahsetmiş olduğunuz gibi teknolojinin bu uyumlanma ve adaptasyondaki rolünü keşfedebiliyor olmaktı. Baktığımız zaman sonuçlara çok çarpıcı bir şekilde yaklaşık olarak 10 çalışandan 8'i içerisinden geçtiğimiz bu pandemi süreciyle birlikte deneyimledikleri stres, endişe ve depresyonda artış olduğunu paylaşmış durumda. Aynı zamanda tabii ki yaygınlaşan bir uzaktan çalışma modeli var. Tabii ki uzaktan çalışma modeli daha evvelden deneyimlediğimiz bir çalışma modeli olmakla birlikte bu koşullar altında deneyimlediğimiz bir ve bu yoğunlukta deneyimlediğimiz bir çalışma modeli değildi.
Bu uyum noktasında da çalışanlar aslında uzaktan çalışmayla da zorluklar yaşadıklarını belirtiyorlar. En temel zorluk noktasında uzaktan çalışmada zihinsel sağlık dediğimiz aslında bu stresin, artan endişenin yönetimi olduğunu görüyoruz ve yaklaşık yarısından fazlası da fiziksel olarak iş yaşamıyla kişisel yaşamın birbirinden ayrılmıyor olmasının verdiği zorluklardan bahsediyorlar diye özetleyebilirim sonuçları.
Peki, teşekkür ederim. Bu arada aslında ben ikinci bir nokta olarak da şunu merak ediyorum. Çalışanların artan streslerinden ve endişelerinden bahsettiniz. Bu endişe seviyelerinin kendilerinde ne gibi sonuçlara yol açtığını belirtiyor çalışanlar. Bunu öğrenmek isterim.
Hı hı.
Şöyle tahmin ediyorum aslında bu sonuçlardan olumsuz etkiler de aldınız muhtemelen. Bu olumsuz etkileri azaltabilmek için, etkin yönetebilmek için neler yapabiliriz?
Hı hı.
Biraz bunu anlatabilir misiniz bize?
Hı hı. Şimdi çalışanların aslında en çok zorlandığı noktalardan bir tanesi zaten standart olarak iş yaşamının bir parçası olarak maruz kaldıkları stres faktörleri var. Bunlar nelerdir? Özellikle de yarısından büyük çoğunluğunun özetlediği üzere beklenen performans standartlarının karşılanabiliyor olması stresi, öngörülemeyen iş yükündeki ve iş hacmindeki artış oranları ve bunun yanı sıra rutin dediğimiz, sıkıcı dediğimiz görevlerin yerine getiriliyor olması. Bunlar zaten bizim gündelik iş yaşantımızın stres noktaları olarak çalışanlar tarafından, katılımcılar tarafından özetleniyor. Bunların üzerine pandemiyle birlikte uzaktan çalışmadaki iş yaşam dengesizliği eklendiği zaman çok ciddi bir aslında stres ve endişe deneyimi yaşıyor katılımcıların paylaşımına göre. Ortalama olarak her 3 çalışandan bir tanesi haftalık ortalama çalışma sürelerinin 10 saat ve üzerinde arttığını paylaşıyor. Bu tabii ki çok ciddi bir, hani ortalama çalışma haftasının 40-45 saatlik bir süre üzerinden hesapladığınızda %25'lik bir daha fazla çalışmanın getirdiği iş yaşam dengesi yönetimi, beklenen performans standartlarını karşılayabilme gibi noktalarda negatif deneyimler yaşadığını görüyoruz çalışanların. Tabii ki bunun sonuçları var. Bu sonuçlar bizim de bu araştırmayı yapmamızdaki en kıymetli noktalardan bir tanesi de buydu. Bunun sonuçları ne oluyor? Sonuçları belki iki başlıkta özetlemek doğru olabilir. Bir profesyonel yaşama olan yansımaları var, bir de bireysel yaşama olan yansımaları var. Bireysel yaşama olan yansımaları aslında artan endişe ve stres seviyeleri uykusuzluk olarak baş gösteriyor. Katılımcıların %40'ı artan endişe ve stresin uykusuzluk, fiziksel sağlıkta düşüş, aynı zamanda aile içi ilişkilerde ve aile mutluluğunda da azalma gibi etkileri olduğunu söylüyor. İş yaşamındaki, profesyonel yaşamdaki ve belki de işverenler olarak bizleri en çok ilgilendiren <laughs> başlığa geldiğimizde de verimlilikte çok ciddi bir düşüş olduğunu belirtiyor ve bunu her iki çalışandan birisi belirtiyor. Aynı zamanda verimlilikteki düşüşe ek olarak karar verme yetilerindeki azalmadan bahsediyorlar. Verdikleri kararların kalitesinden duydukları endişeyi paylaşıyorlar. Her iki çalışandan birinin verimlilik ve verilen kararın kalitesi noktasındaki düşüşü paylaşıyor olmaları tabii ki işverenlerin de bu konuda çok hızlı aksiyonlar alması gerektiğinin altını çiziyor katılımcılara da baktığımız zaman. Neler yapılabilir noktasında işverenler ve kurumlar bu durumun farkındalar ve katılımcıların yarısından çoğu zaten bu özellikle de COVID-19 dönemiyle birlikte kurumlarının kendilerine zihinsel zindeliklerini, stres ve endişe yönetimi gibi konularda sundukları desteklerini arttırdığını belirtiyor. Fakat eklemek gerekir ki arttırdıklarını belirtmekle birlikte daha da fazla şey yapılmasını belirten katılımcı kitlesi çok daha fazla. Mesela örneğin %80'inden daha fazlası, ki bu da baktığınız zaman ortalamada her 5 kişiden 4'ü yapıyor. Aslında terapi ve danışmanlık noktasında bir robotla konuşmayı tercih ettiğini belirtiyor. Şirketlerin sundukları COVID-19 pandemisiyle birlikte sundukları bu tarz destek programlarının teknolojiyle güçlendirilmiş olmasını bekliyorlar. Bu da özellikle de bizim yapay zekanın iş yeri ve çalışanlar üzerindeki etkilerini ve beklentilerini araştırdığımız bu araştırmamızdaki en temel bulgu.
Hı hı. Bu da aslında ilginç bir nokta bakıldığında. Yani insanların insanlardan destek beklemek yerine bu anlamda stres yönetiminde robotlardan ve yapay zekadan destek beklemeleri de çok enteresan. Peki bunun nedeniyle ilgili bir bulgu var mı sizin araştırmanızda?
Bunun sebebini belki şöyle birazcık çalışanlara yine katılımcıların yanıtlarıyla katılımcıların yapay zeka ile olan deneyimlerini aslında öncelikle sorguladık. Yani bugüne çünkü baktığınız zaman yapay zeka iş yerinde ve gündelik hayatta da yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ve %75'inden fazlası yapay zeka ile olan olumlu ve pozitif deneyimlerinden yola çıkarak aslında stres yönetimi ve endişe yönetimi gibi konularda da Yöneticilerinden ziyade veya insanlardan ziyade robotlarla konuşmayı tercih ettiklerini paylaşıyor. %75'inin raporladığı aslında olumlu deneyim nedir? Yapay zeka onların iş yaşamındaki deneyimlerine nasıl olumlu katkılarda bulunuyor dediğimizde de öne çıkan cevaplarda şunlar var. İşimi yapabilmem için gereken bilgiyi gereken zamanda proaktif olarak bana sunduğunu görüyorum diyor yapay zekanın. Aynı zamanda da rutin, yaratıcılıktan uzak ve sıkıcı olarak adlandırabileceğimiz görevleri otomasyonla birlikte ortadan kaldırdığını, bu şekilde de aslında iş gücü, iş yükünde dengeleme yapmasını desteklediği gibi bir deneyim paylaşıyor çalışanlar yapay zekayla. Tabii bu olumlu deneyimi yaşadıkları için de zihinsel sağlık noktasındaki destekte de aslında yine yapay zekadan ve robottan destek bekliyorlar. Özellikle de şunun altını çiziyorlar. Robotlarla etkileşim deneyiminin ön yargı ve yargılardan bağımsız bir deneyim olduğunu paylaşıyorlar. Ve sorularına anlık olarak net cevaplar alabilmelerinin özellikle de zihinsel sağlık noktasındaki stres ve endişe yönetimi gibi konularda işverenlerinden, organizasyonlardan bu tarz teknolojiyle desteklenmiş, güçlendirilmiş çözümler beklediklerini paylaşıyorlar.
Hı hı. Peki aslında ben bir de şeyi merak ediyorum Elif Hanım. Yani bu araştırma sonuçlarından çıkan bulgular doğrultusunda siz gelecekle ilgili yapay zekanın ve robotların şirketlerde nasıl konumlanacağını öngörüyorsunuz?
Araştırma sonuçlarımıza baktığınız zaman %75 gibi bir oran, katılımcı oranı yapay zekayı şu anda olumlu bir şekilde deneyimlediklerini söylüyorlar. Gerekli zamanda gerekli bilgilerin sunulması gibi ki burada 12.000 katılımcının içerisinde özellikle de yönetici ve üst düzey yönetici gibi orta ve uzun vadeli karar alma sorumluluğu olan rollerdeki yapay zeka deneyiminin sıklığına ve olumluluğuna baktığınız zaman çok daha yüksek oranda bir deneyim paylaşımı olduğunu görüyoruz katılımcılardan. Bu olumlu deneyim ışığında da bunun artıyor olmasını beklemek yanlış olmayacaktır.
Çok teşekkürler yanıtlarınız için. Bizden bugünlük bu kadar. Elif Hanım'la çok güzel, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. AI at Work araştırması üzerine. Araştırmanın detaylarını zaten ilerleyen günlerde de okuyacaksınız ve dinleyeceksiniz. Elif Hanım, tekrar teşekkür ederim size. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere.